Herkese merhaba. Beşiktaş transferde resmen gaza bastı. Siyah beyazlar İngiliz sağ bek Kyle Walker-Peters'la prensipte anlaşmaya vardığını resmen açıkladı. Transfer döneminde adeta fırtına gibi esen Beşiktaş, Walker-Peters'ı kadrosuna katarak savunmasını güçlendirmeye hazırlanıyor. İngiliz sağ bek Kyle Walker-Peters futbola Tottenham altyapısında başladı. Southampton'da parladı. 2017'de İngiltere U20 takımıyla Dünya Kupası şampiyonluğu yaşadı. Premier Lig'de ise 169 maça çıktı. Hızı ve iki yönlü oyunuyla dikkat çeken 28 yaşındaki futbolcu şimdi Beşiktaş'la prensipte resmen anlaşmaya vardı. Yarın İstanbul'a gelip sağlık kontrolünden geçecek ve ardından imzalar atılacak. Kulüpten yapılan duyuruda sözleşme detayları ile ilgili ortaya atılan 4 milyon euro gibi rakamların tamamen asılsız olduğu net bir şekilde vurgulandı. Öte yandan Beşiktaş sol ve sağ kanat transferleri için de çalışmalarını sürdürüyor. Ancak sağ kanat için önce takımdan bazı oyuncuların ayrılması gündemde. Kyle Walker-Peters Tottenham'da yetişmiş, Southampton'da yıldızı parlamış, hem genç milli takımlarda başarı kazanmış hem de A takıma yükselmiş dinamik, iki yönlü bir sağ bek. Şimdi Beşiktaş'la yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Peki sizce Kyle Walker-Peters Beşiktaş'ta başarılı olur mu? Beşiktaş'ın savunmayı güçlendirme planında ne kadar etkili olur? Yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.